Herkese merhabalar. Ben Can Bereceli, Beşiktaş Jimnastik Kulübü Futbol Akademi Fizyoterapistiyim. Bilinen adıyla futbol altyapı fizyoterapistiyim. 2010 yılında Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne giriş yaptım. 2014 yılı Eylül ayında da mezun oldum. Takriben 6 yıldır da Beşiktaş Jimnastik Kulübü bünyesinde görev alıyorum. 2010 yılında ek yerleştirmeler sonucu üniversitemize dahil oldum. O dönem Kuzey Kıbrıslı arkadaşlarımız bizden daha önce başlamışlardı. Hem konularda ilerlemişlerdi hem de okul alışma süreçlerini çoktan tamamlamışlardı. Biz de Türkiye'den gelen öğrenciler olarak şaşkın ve tedirgindik. Unutmuyorum şu detayı. İlk gün ilk dersim anatomiydi. Hatta alt ekstremiteydi. Dersin içinde geçen terimlerden, derste anlatılanlardan, kimlerle nerede olduğumdan bile bir haberdim. Tabii 2010 yılında başlayan o süreç herkes için çok yeniydi. Şu an sizlerin sahip olduğu birçok imkana ne yazık ki biz sahip değildik. İnteraktif sınıflar, uygulamalı dersler, hatta bazı laboratuvarlar ne yazık ki bizim dönemimizde yoktu. Ya bir sistematiğe oturtulmaya çalışılıyordu ya da yeni yeni kurulmaktaydı. Şu an okulda yapılan çalışmaları gördükçe bizlerin birazcık şanssızlığa kurban gittiğini söyleyebilirim. Ben nasıl spor fizyoterapisti oldum? Birazcık ondan bahsetmek isterim. Ben zaten hayatımın her alanında sporla yatıp sporla kalkan bir bireydim. Daha önce amatör olarak basketbol oynama şansım da oldu. Ama okula girince kendime şunu söyledim. Ben spor fizyoterapisti olacağım. Bu konuda Sayın Berke Kırmızıgil ile tanışmam da bir milattır. Kendisiyle ilk derslerimizde Türkiye'de ve dünyada kadın futbolu hakkında bir konuşma içerisindeydik. Ben bir soru sordum. Türkiye'de kadın futbol takımı mı var gibisinden. Kendisi de A Milli Kadın Futbol takımımızın eski fizyoterapisti olduğunu söylemişti. Nereden bilebilirdim? 2014 yılında ben de Beşiktaş Jimnastik Kulübü'ne çalışmaya başladığımda ben de kadın futbol takımı fizyoterapisti oldum. Hayatımın en büyük derslerinden biriydi büyük konuşmamak adı altında. Sonuçta Beşiktaş büyük bir kulüp. İçerisinde milli oyuncuları barındıran bir kulüp. Ne zaman milli oyuncularla konuşsam, ben Berke Hoca'nın eski öğrencisiyim desem, onların bana olan inançlarının ve güvenlerinin arttığını gördüm. Bu konuda ona teşekkür ediyorum. Çünkü aklımda hep şu vardı. Onlar benim hocamla çalıştı. Ben de en az onun kadar bir şeyler yapmalıyım. Sadece Berke hocama değil, diğer hocalarıma da teşekkür etmek isterim. Çünkü onlardan öğrendiğim bilgileri meslek hayatımı doğru yönelttiğimi ve kendimi iyi geliştirdiğimi düşünüyorum. Ancak yıllarca danışmanlığımı yapıp kendisinin yürüdüğü yolda beni doğru yönlendiren Berke Kırmızıgil'e ayrı bir parantez açmak isterim. Kendisine teşekkürü bir borç bilir, şükranlarımı sunarım. Aynı zamanda Hacettepe, Marmara ve 9 Eylül gibi üniversitelerden bizlere ders anlatan hocalarımıza da teşekkür etmek isterim. Çünkü ne zaman bu üniversitelerden mezun meslektaşlarımla bir araya gelsem aynı kaynaklardan aynı şekilde aynı bilgi edindiğimizi gördüm. Bu da meslek hayatımda kendimi kanıtlamama ya da farkındalık yaratmama çok kolay imkanlar sağladı. Yani onlarla aynı seviyede olduğumu bilmek beni her zaman mutlu ve güvende hissettirdi. Üzerimde olan emekleri için onlara da çok teşekkür ederim. Çok kıymetli Doğu Akdeniz Üniversitesi öğrencileri, gelecekteki sevgili meslektaşlarım, sizlerin de kendi gelişiminizi en iyi şekilde sağlayabildiğiniz, meslek hayatınıza geçmişteki güzel anılarınızı ve öğrendiklerinizi aktarabildiğiniz mutlu günler dilerim. Saygılarımla.